Mustafa Kaplan. Mustafa Kaplan, Bediüzzaman'ın Hazreti Mehdi'yi müjdelediğini, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Risale-i Nur'ları kendine program yapacağını, başkalarının sandığı gibi Bediüzzaman Said Nursi'nin ahir zaman Mehdi'si olmadığını bir okuruna cevaben yazdığı yazısında şöyle anlatır. bin dört yüz senedir İslam ümmetinin dört gözle beklediği Hazreti Mehdi'yi anlatan Bediüzzaman Hazretleri o zatın üç mühim vazifesi olacağını söylüyor. Aynı Üstad Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendisine program yapacağı eserlerin kendi yazdığı Risale-i Nur külliyatı olduğunu ise başka bir eserinde aynen şöyle diyor. Sonra gelecek o mübarek zat Risale-i Nur'u bir program olarak neşir ve tatbik edecek. Sikke-i Tasdik-i Gaybi sayfa dokuz. Kıymetli okuyucumuz eğer şu sayfa numaralarını verdiğim eserlere bakarsa Bediüzzaman Hazretlerinin böyle söylediğini görecektir. Bendeniz Bediüzzaman Hazretlerinin ilham-ı ilahi ile yazdığına yürekten inanıyorum. Nasıl bugüne kadar söyledikleri birer birer gerçekleşmiş ise bu söyledikleri de aynen gerçekleşecektir. Yani bütün İslam alemini ittihat ettirecek olan Hazreti Mehdi, Müslümanların imanlarını işte bu Risale-i Nur külliyatı ile kurtaracaktır. Demek o zatın programı bu eserlerdir. İnanmayanları zorlama gücümüz yoktur. Nasıl olsa zuhur gerçekleşince gerçek de ortaya çıkacaktır. Yine bir başka yazısında aynı konuyla ilgili olarak demek Risale-i Nur'un asıl sahipleri olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri gelince Bediüzzaman Hazretlerinin bin dokuz yüz on bir senesinde müjde verdiği Osmanlı ülkesinden çıkacak büyük bir parlak nur haberi inşallah madde aleminde de gerçekleşecektir. Zaten az önce Emirdağ lehikasından aldığım pasajın son cümlesine bakan bunu anlamakta tereddüt etmez. Diyor ki belki inşallah o görüş yüz sene sonra nurların ektiği tohumların sümbüllenmesiyle aynen o geniş daire nur dairesi olacak. Onun yanlış tabirini sahih gösterecek. Üstadın yanlış tabir ettiğini söylediği konuşmanın üzerinden yüz sene geçmesi için şurada ne kaldı? Mana gözü açık olanlar söylenenlerin tahakkuku için fazla bir zaman kalmadığını görmekte gecikmezler. Mustafa Kaplan'ın konuyla ilgili diğer bazı yazıları ise şu şekildedir. İki grup Müslümanın tepkisini çekmekteyim. Bediüzzaman Hazretlerini Mehdi-i ahir zaman kabul eden kardeşlerimiz yeni birisinin daha geleceğinin söylenmesini yanlış buluyorlar. Halbuki eserlerde, müteaddit yerlerde Üstad böyle yazmış. Dikkatlice mütalaa eden bir gözün yanılması zordur. Gelecek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın iman cihetinde Risale-i Nur'ları program yapacağını söyleyince de nurcu olmayan Müslüman kardeşlerimizin tepkisini çekmekteyim. Halbuki bu iddianın sahibi bizzat Bediüzzaman Hazretleri'dir. Biz sadece nakiliz.
bin dört yüz senedir İslam aleminin beklediği zat gelince yaklaştığından hiç şüphem olmayan o günler zuhur ettiğinde kimin haklı olduğunu bütün alem görecektir demektedir. Geçen asrın müceddidi Bediüzzaman Hazretleri de bu gerçeğin altını çizmekte ve şöyle demektedir. Ve anladık ki bu hizmetlerimizle o nurani zatlara zemin ishar ediyoruz. Mektubat yirmi sekiz. Mektup yedi, Mesele beş, Sebep, sayfa üç yüz seksen. Haber verilen hadislerin vuku'a gelme vakitleri yaklaşmıştır. Şimdi ilmen kabul etmeyenler de bizzat Hazreti İsa Aleyhisselam'ın icraatlerini ve ondan önce de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın faaliyetlerini görerek kabul etmeye mecbur kalacaklardır. Yaşayan görür. Her ne kadar son müceddit Bediüzzaman Hazretleri sende yaşamış ve Mehdi Aleyhisselam da sende doğmuşsa da ey bin dokuz yüz devresi sen bu aleme bela oldun. İnsanların hak mefhumunu unutup nefislerinin peşine düştüğü uğursuz bir zaman birimi oldun. Çok şükür ki artık mazi oldun. Bugün sen yoksun. Yaklaşık bir asır gerçek Müslümanlara saadet dağıtacak olan yirmi birinci asrın gölgesi üstümüze düştü. Arkadaşımız Murat Kapkıner'in on yedi Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli yazısını kesip saklamıştım. Ama ancak şimdi ele alabilme fırsatı buldum. Yazının omurgası Hazreti Mehdi Aleyhisselam üzerine kurulmuştu. Verdiği bilgiler ise kitabın ortasından alınmış doğru tespitlerdi. Bazı paragrafları tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ön şartı zulmü tüketmiş toplumlara ilahi belaların gelmesi, ayetlerin genelinden de anlaşılan şu ki belalar müjdedir. Gök gürültüsü gibi yağmurun rahmetin müjdecisidir. Belalardan sonra biri çıkıp yine ayetlerin mükerreren bildirdiğine göre hiçbir ücret istemeyerek hakka çağırır, adalete çağırırsa o Hazreti Mehdi'dir. Yani ücret istememek bir dünya yararı ummak bir yana yüksek riskler almaktır. Ve biri böylesine ücret istemeden dünyasının aleyhine yüksek riskler alırsa o Hazreti Mehdi'dir. El-Hak, biz de aynı kanaatteyiz. Demek üzerimize yağmaya başlayan arzi ve semavi belalar aynı zamanda bir yüksek müjdeyi de beraberinde getirir. Hele biraz daha beşik gibi sallasın. Arkasından o ücret istemeden hakka çağıran makam sahibi zuhur edecektir inşallah. Doğru söze ekleyecek bir şey bulamıyorum. Elbette kalbinde zerre kadar gerçek imanı olanlar o Zat-ı Nurani'yi tanıyacak, sevecek, davet ettiği Kur'an caddesine bütün mevcudiyetiyle lebbeyk diyecektir. Dünya menfaati için dinini ucuza satmış olanların zuhur anında tereddütleri elbette normaldir. Haberi Evrende Büyük Buluşma başlığı ile yirmi üç Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz günkü Akit'te okudum. Önümüzdeki beş Mayıs gününde Güneş, Ay, Dünya ve bazı gezegenler bir ip gibi aynı hatta dizileceklermiş. Rivayete göre aynı hal bir de bundan altı bin sene önce olmuş.
Kainatta tesadüf olmadığını her mümin bilir ve öyle inanır. Yaratılan her şeyin dizgini madem ki Allah'ın elindedir, elbette istediği gibi dizer, istediği gibi bozar. Lakin o dizilmenin rastgele olmayacağı kesindir. Evet, kainatın yeni bir asra girerken yeni bir zihniyetin hakimiyetine hazırlandığını inkar mümkün değildir. Aklı olan Allah Resulü'nün tebliğ ettiği dini harfi harfine kabul eder. Son pişmanlığın fayda etmeyeceği günler yaklaşıyor. Sel gibi gelecek belalardan muhafaza olabilmenin tek yolu da o tavizsiz imandır.